Bu bilgiyi Minecraft oynayanların sadece %0,1'i biliyor. Eğer ki Minecraft'ta belirli bir alanı suyla kaplamak isterseniz bu işlem alanın büyüklüğüne bağlı olarak çok uzun sürebilir. Öyle ki en basit yoluyla bir denizden veya sınırsız su kaynağından kovayla su alıp istediğiniz alana suyu boşaltmanız gerekiyor. Haliyle bu da saatlerinize mal olabiliyor. Ama bu makine sayesinde istediğiniz alanı AFK kalarak dakikalar içerisinde suyla kaplayabilirsiniz. Ve yapılışı ise çok kolay. İlk olarak 2 adet balçık bloğunu bu şekilde yerleştirin. Ardından sağına bir tane balçık bloğu koyup önüne bu şekilde 2 tane balçık bloğu daha koyun. Ardından yapışkan pistonları üzerlerine bu şekilde yerleştirin ve ortasına bu şekilde basamak koyun. Ardından basamağın önüne 3 tane balçık bloğu koyup balçık bloklarının altına gelip pistonları bu şekilde yerleştirin. Ardından balçık bloklarının önüne bu şekilde 2 tane duvar yerleştirip duvarların yanına gözlemcileri yerleştirdikten sonra duvarları kırın. Ardından arka kısmının altına gelip gözlemcileri bu şekilde yerleştirdikten sonra gözlemcileri size gösterdiğim şekilde ters çevirin. Ve ortadaki iki blokluk boşluğa su koyduğumuz zaman artık makinemiz hazır. Makineyi çalıştırmak için gözlemcinin önüne bir adet şalter koymanız yeterli. Ve makineyi durdurmak isterseniz sadece önüne obsidyen koymanız yeterli olacaktır.